Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda gündem olan konulardan bir tanesi E Y T. Emeklilikte yaşa takılanlar. Konuyla alakalı Bakan Bilgin'den flash açıklamalar geldi. Bakan Bilgin çalışıyoruz, üzerinde yakın zamanda açıklayacağız derken E Y T düzenlemesiyle prim ve yıl şartlarını tamamlayan kişilere emeklilik yolunun açılması beklentisi bulunmakta. Gündeme gelen bir formüle göre de erkeklerin yirmi beş yıllık dokuz bin gün, kadınların da yirmi yıllık yedi bin iki yüz gün prim gününü tamamlamaları halinde emekli edilmeleri söz konusu olabilecektir açıklamaları gelmiş durumda. Erkeklerde yirmi beş yıl dokuz bin gün, kadınlarda ise yirmi yıl yedi bin iki yüz günü tamamlayanların emekli olacağı ifade ediliyor. Konuyla alakalı vatandaşların primleri tamamladıklarında emekli hakkı kazanmalarının gündeme gelirken ikinci bir formülün ise prim borçlanma yöntemiyle de prim günlerini tamamlayabilecekleri, kadınların doğum, erkeklerin ise askerlik borçlanmaları ile beraber eksik olan prim günlerini tamamlayaraktan da emekli olabileceği ifade ediliyor. Bir konu ise staj. Ayrıca staj sigortasının da başlangıç sayılıp sayılmayacağı da merak edilirken konuyla alakalı yapılan açıklamalarda staj sigortasının da sayılacağı ve de bu emeklilik yaşını, gününü, primini de etkileyeceği ifade ediliyor. Yapılan açıklamalara göre özellikle bu yıl sonuna kadar bu durumun yetiştirilmesinin planlandığı da ifade edilmiş durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.